Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama. Ali okula gitmezsem annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor. İşte şuram demiştim de. Bir türlü söyleyememiştim diye acı yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da dantaldı. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum, sınıfa, dedi. Ben de ağladım. Ağladım, hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu, dedi. Düştü, dizim çok acıyor, dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Ama okula giderken yine ağladı anne. Ha bir de sonra da yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyor yıkıyormuş. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf. Babam her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum baba. Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum. Baba pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Baba bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğim. Duyarsa kızmaz. Ama çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin ver anne. Ne olur. Toprağı da el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunu çıkar. Bak kavanoz yanıp da daha bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığı topraklarımı şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp baş ucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Hep ayıp seni çok özlüyorum anne. Ha unutmadan öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen derse çok kızar ama bana ne kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki neyi nasıl anlatacağım anne. Sedat'ı geçince sol yanı bacıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel. Beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası soğuyalım. Çok acıyor anne. Seni çok özledim anne çok.